Hello, herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Hazırsanız yeni haftanın ilk iş günündeki gündemimizde bakalım neler varmış. Haftaya nasıl başlamışız? Gerçekten de çok sıcak, hareketli bir hafta olacağı benziyor. Gündem fokur fokur adeta. Ama ben güzel bir pozitif haberle başlamak istiyorum. Hepiniz eminim benim gibi Fatih Ürek'i merak ediyorsunuz. Ee, zaman uzadıkça tabii ki ümitler kırılıyor ama yakın arkadaşından pozitif bir açıklama gelmiş. Ee, Nalan Aksoy, Fatih Ürek'in yakın arkadaşı, sosyal medya hesabından e, hastane ziyaretinde bulunduktan sonraki e, tedavi süreciyle ilgili düşüncelerini paylaşmış e, sosyal medyasından. Bir ona kulak verelim. Sonrasında e, diğer konularımıza tabii ki geçeceğiz. Allah şifasını versin. İnşallah. Yani gerçekten e, üzüldük Fatih Ürek'e. Demiş ki Nalan Hanım, e, sevgili arkadaşım e, saat on dörtte işte pazar günü şu an yoğun bakımda Fatih'in yanından çıktım. Mışıl mışıl sanki evde yan koltukta uyuyor. Aramızda özel espriler her yaptığımızda gözlerini kırpar. E, kırpar bana cevap verirdi. İnanın henüz uyuyor ama çok sıhhatli görünüyor. Allah'tan ümit kesilmez. Lütfen dualarınızı esirgemeyin. Ee, yani sanki uyuyormuş gibi diyor. Yani gayet de sıhhatli görünüyor diyor. Ee, hadi güllüm yapalım dediğimde diyor bana göz kırpardı diyor. Göz kırptı. Belki öyle e, insanlar e, görmek istediğini görür ya bazen. Öyle de düşünüyor olabilir ama e, açıklaması çok pozitif. Yani e, durumunun, e, görünümünün gayet e, normal olduğunu ve e, inşallah düzelecek diyor. Hadi kalk bir an önce aramıza gel diyor. Dua edin diyor. Dualarınızı esirgemeyin diyor. Menajeri Mert e, Siliv'in açıklamaları en doğru haberlerdir. Onun dışındaki haberlere de itibar etmeyin diyor. İnşallah Rabbimden tabii ki ümit kesilmez. Yani imkansızları olduran Yüce Rabbim varsa yaşayacak ömrü, günü, vadesi mutlaka e, bunu da atlatır, döner inşallah diyoruz. on ikinci gün mü? Tabii on ikinci gün bugün. Ee, tabii ki süreç uzadığı için bazı doktorların da açıklamaları vardı. Bu tarz rahatsızlıklarda uyanamama ihtimali de var diyor. İnşallah öyle bir durum olmaz. Tabii ki temennimiz bu yönde değil ama e, Mal, şimdiden miras kavgasının başladığını bile konuşuluyor Fısıltı gazetesinde aile arasında. İnşallah önce sağlık, önce can, her şeyin önünde bir can. Dünyadaki en kıymetli şey can arkadaşlar. Önce can, sonra mal, mülk, para, pul, neyse onların hepsi detayda kalıyor diye düşünüyorum. Rabbim şifasını versin. Hazır mıyız? Bugünün manşet haberlerinden bir tanesi e, Güllü'nün patronu. Ben hala, bakın hala diyorum, bu ihtimale inanmak dahi istemiyorum. Ama çok böyle şok edici e, açıklamalar var. Yani Güllü'nün kızı Tuğyan katil diyor. Onun diyor itiraf diyor kayıtları var diyor. Ne derece doğrudur, değildir. Yani ben asla bunun doğru olduğuna inanmıyorum. Bakın şöyle e, haber. Güllü'nün İstanbul'da sahne aldığı mekanın sahibi Ferdi Aydın. Uzunca bir süredir de biliyorsunuz böyle iddiaları vardı. Suç duyurusunda bulunmuş bugün. Ee, katıldığı programda Güllü'nün kızı Tuğyan'ın keşke annemi bu şekilde öldürmeseydim diye itiraflarının olduğunu söylüyor. İşte ifadesindeki şok detaylar, kızı Tuğyan'ın katil olduğunu düşünüyorum. Aile dostlarından Bircan Hanım, bu Bircan Hanım'ı çok duyuyoruz. Güya buna itiraf etmiş. Sonra e, Bircan Hanım'a itirafı var. Tuğyan Bircan Hanım'ın telefonundaki kayıtları zorla silmiş ama mesajlar bende, bende var diye. E, Tuğyan'ın keşke annemi bu şekilde öldürmeseydim diye itirafı var. Hepsini delil olarak kayıtlı e, kayıtlara koyacağız. Bütün Çınarcık Tuğyan'ın yasaklı madde kullandığını, her şeyi yapabileceğini söylüyor. Biz de Güllü'nün öldürüldüğünü, yani katilin Tuğyan olduğunu düşünüyorum diyor. Bastıra bastıra bu şekilde e, herkesin e, masumiyet karinesi var arkadaşlar. Şimdi diyor ki bir yandan böyle varmış, evine gitmiş, silmiş. Daha daha küsmüş, daha bilmem öyleydi de böyleydi de. Ee, yok işte daha önce şunu öldüreceğim demiş. Bakın e, insanlar kavga ederken kimseyi aklamaya çalışmıyorum. Kişisel fikrimi söylüyorum, ona göre değerlendirin. Yapmıştır yapmamıştır konuşmuyorum. Ama aile içerisinde gene başa döndük, açılıyor konu, kapanmıyor. Bakın bir ay oldu. Ee, Güllü meselesi netlik kazanmıyor bir türlü. Biz asıl yetkili mercilerden bizi aydınlatmalarını bekliyoruz. Yani yetkili birimlerden, yetkili ağızlardan biz Güllü meselesini bir YouTuber'dan, bir patrondan ya da X bir şahıstan değil, yetkili ağızlardan çıkıp kardeşim elimizdeki belge, bulgu, delilleri değerlendirdik. Şöyle bir kanaate vardık. Varsa suçluları yargıya sevk ettik. Yoksa bu, bunda böyle e, yargıya gönderilecek bir suç tespit edemedik.
Olasılıklar, kaza neyse ne, bunu kamuoyuna yetkili birimlerin artık açıklaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü durmuyor bu Ferdi Aydın. Ee, önce çıkıyor diyor ki e, itirafı var diyor. Sonra kaydı gitmiş silmiş diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir ciddiyetsizlik olabilir mi? Ee, işte bakalım ee, eğer böyle bir şey varsa vah ki vah. Yani ben ihtimal dahi vermiyorum ama bakalım e, Tuğyan'ın da e, ailenin de avukatları e, hem Ferdi Aydın hem de bu e, haberleri yapanlara, manipülasyon ve algı oluşturanlara dair bir dava süreci, hukuki bir süreç başlattıklarını söylemişlerdi. Bugünün bu kan donduran iddiaları, Ferdi Aydın'ın bu kan donduran iddiaları, şu anda iki kişi e, ifade veriyor içeride gibi söylemleri var. Demek ki yetkililer de bu ihbarları değerlendiriyor. Bakalım bunun altından, bu iddiaların altından ya da bu olayın altından nasıl bir hikaye çıkacak? Yılan hikayesine döndü deyim yerindeyse. Ama eğer, bakın eğer tekrar söylüyorum, tüm bu atılan isnatlar, iddialar asılsız çıkarsa korkunç bir vebal var ortada. Ha doğruysa da yani zaten her iki cihanda e, e, ahiretinde dünyasında yakmış demektir. Evlatları da böyle bir şey yaptıysa anasına. <gasps> Ya Rabbim biz neleri duyacağız daha, nelere şahit olacağız. Bu süreç böyle e, askıda, belirsiz, arafta kaldığı sürece de insanlar yargı inancı da sarsılıyor. O yüzden tekrar ediyorum. Yetkili birimlerin, yetkili mercilerin lütfen bir an önce ivedilikle bu konuyu netleştirin. Bizi de aydınlatın. Bizi yok oranın patronu, yok buranın yakın arkadaşı, yok buranın bilmem nesiyle muhatap etmeyin. Bizim gözümüz, kulağımız yetkili ağızlardan gelecek e, cevaplarda diye düşünüyorum. Tekrar Güllü'ye Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ee, biz Güllü'ye çok üzüldük, çok yandık. Ferdi Bey'in iddiaları gibi bir iddia da doğrulanır ve böyle bir şey bunun altından bir kasıtlı bir cinayet çıkarsa da bence yani çok daha büyük bir üzüntü ve şok içinde olacağız hepimiz. Ben öyle düşünüyorum. Böyle bir şeyle umarım, umarım diyorum İnşallah karşılaşmayız. Bugün yer yerinden oynuyor. Bu adamın da amacı bütün kanallara konuşuyor. Adam meşhur oldu. Yani enteresan bir şekilde bu yaptıklarını gerçekten ben hala burada emin değilim. Güllü için mi yapıyor yoksa bu konudan rant mı elde ediyor? Orasını artık ee, izleyicilerin vicdanına bırakıyoruz. Ben çünkü bir türlü bu konuda e, emin olamıyorum. Bu haberleri yapanların iddialarının doğruluğundan emin olamıyorum. İşte o yüzden yetkililerin e, söyleyecekleriyle bu konu netleş, netleşecek. Öte yandan İbrahim Çelikkol Birce Akalay arasında biliyorsunuz Birce Akalay takipten çıktı. Kırgın olduğunu bir şekilde tavrıyla gösterdi. Ee, İbrahim Çelikkol'a mikrofon tuttular. Çok eski arkadaşlar. Hatta şimdiki karısını, eşini bile Birce Akalay'ın tanıştırdığı konuşuluyor biliyorsunuz. Ee, dedi ki ben e, zor günlerde yanında oldum. Canı sağ olsun diyor. Bizim jenerasyon diyor iyi günü, kötü günü, zor günü bilir diyor. Böyle günlerin anlamının ne demek olduğunu. Ee, annesini aradım, e, avukatını aradım, e, kendisini aradım e, ve yanında olduğumu ifade ettim diyor bir şekilde. Ama peki neden kırgın Birce Akalay? Konuşmak istemiyor biliyorsunuz. İddialar var. Yok işte eşinin istemediği, eşinin e, şeyi kıskandığı, Birce'yi kıskandığı birçok iddia var. Ama e, İbrahim Çelikkol diyor ki ben yanındaydım, öyle aramadım aramadı diye iddia edilmişti. Yani bu süreçte yanında olmadı. Hayır, kendisini de aradım, annesini de aradım, avukatını da aradım, bilgi de aldım. E, yapılması gereken bir şey varsa da yanındaydım babında bir açıklaması oldu arkadaşlar. Hadi biraz kafamız dağılsın. Mehmet Ali Erbil'in e, ne diyelim artık artık eşi çünkü e, hayat arkadaşı eşi Gülseren Ceylan diyor ki ben Güzin abla değilim. Bütün olgun erkeklerle ilişki yaşayanlar bana e, tavsiyelerde bulunmamı bekliyorlar diyor. Çok <laughs> enteresan. Gülseren Erbil erkekler ve ilişkileri hakkındaki sorulara Güzin abla değilim. Her erkek bir değil e, yanıtını vermiş. Her erkek farklıdır. Yani her e, olgun erkek benim eşim gibi davranacak gibi durumu yok gibi. E, bunu da bence ranta çevirirsin. Sen yap bir Güzin teyzelik, bir sosyal zaten e, influencer olma derdinde değil misin? Oradan olgun erkeklerle ilgili düşüncelerini pay- paylaş. Mehmet Ali Erbil demişken hadi Mehmet Ali Erbil'le ilgili yine enteresan davalara konu olan bir durum söz konusu. Tuğba Coşkun Seren Serengil'i e, Mehmet Ali Erbil'e sevmedi gibi bir cümle kullanmış. O söz dava konusu olmuş. Bakalım davada neler olmuş, neler. Yani Tuğba Coşkun konuyu mahkemeye taşımış. Şöyle hemen bir haberimizi okuyalım. Bir televizyon programında Tuğba Coşkun'un eski eşi Mehmet Ali Erbil'i hiç sevmediğini söyleyen Seren Serengil hakkında e, Co, e, Şeyda Coşkun yargı yolunu tutmuş. Tu- Tuğba Coşkun, ayol Şeyda diyorum. İstanbul Asli Hukuk Mahkemesi'ne başvurarak Serengil için manevi tazminat talebinde bulunmuş. E, mahkeme e, tarafın tazminat talebini, yani mahkeme bitmiş diyelim, reddetmiş. Yani birisi birisini e, sevmediği fikrinde bulundu diye bu konu tazminata neden olabilir mi? Dava İstanbul Asli Hukuk Mahkemesi'nde görülmüş. Duruşmaya Tuğba Coşkun'un, e, Seren Serengil'in tarafını temsil avukatları katılmış. Tuğba Coşkun mahkemedeki savunmasında Mehmet Ali Erbil ile evliliğini ve çocukları olduğunu, boşanmaların ardından uzun yıllar geçmesine rağmen televizyon ekranlarında söylenen sözlerin etik olmadığını, çocuğunun da bu durumdan olumsuz etkilendiğini, Seren Serengil'e daha önceden de bu tip ithamlarda bulunduğunu, özel hayatı gizliliği bağdaşmadığını ve çocuğunun kendisinin bu durumdan etkilendiğini söylemiş. Seren Serengil ise davacı taraf rendice edici, küçük düşürücü, onur ve itibarını zedeleyecek bir tavırda bulunma, bulunmasının mümkün olmadığını ifade etmiş. Mesleğinden dolayı tarafların bilinen kimseler olmasından ötürü düşüncelerini dile getirdiğini belirtmiş. Yapılan savunmaların ardından mahkeme heyeti davada e, kararını açıklamış ve Tuğba Coşkun'un manevi tazminat talebini reddetmiş. Yani ne diyorsunuz siz bu konu hakkında? E tabii kamuya mal olmuş bir sanatçı, e, taraflar ünlü, e, burada bir hakaret unsuru yok tazminat nedeni olabilecek. Bir fikir, bir düşüncesini beyanda bulunuyor. Onun diyor Mehmet Ali Erbil'i sevdiğini, düşünmediğini söylemiş. Bunun için dava açılır mı sizce? Ama e, demek ki Tuğba Coşkun açmış. Açmış ama ne olmuş? Açmış da kazanmış mı? Hayır. Ay bu Seren Serengil'in de bu mahkeme yollarını tuta tuta, yani bazı e, ünlülerimiz maşallah herhalde kırk elli dosya geçiriyorlar. E, açan açana hakikaten bu adliyede ne stresli yerler. Yani hani tamam sinek küçük mide bulandırır ama böyle şeylerle işte uğraşmak da bir nevi insanı huzursuz ediyor, öyle değil mi arkadaşlar? Dışarıda bir şimşekler, bir yağmur, gümbür gümbür, e, dikkatim dağılıyor bazen şimşek, çok da korkarım, sizde de var mıdır? Gür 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 gür. Hele de bu sessiz bir anda beyazlayan şimşekler insanı ürkütüyor arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımıza da şurada sayılı e, günler kaldı arkadaşlar. Tüm coşkusuyla o kadar duygulanıyorum ki tüylerim diken diken oluyor. E, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de konu alınan bu e, Bayramı kutlamak için çekilen tanıtım videolarında tüylerim diken diken oluyor. Yani e, gıda yoksa köylü var. İşte köylümüz gıdamızı verir. Vardır, eminim denk gelmişsinizdir reklamlarda. Ne koşullarda bu cumhuriyet kuruldu? Ne güçlüklerle, ne zorluklarla. Yani şimdi bilip bilmeden sahte tarih uydurmaya çalışanların sahte iddialarıyla, okumayan, bilmeyen kesimi kandıranların cahil ithamlarıyla Atatürk'e hakaret edenler, Atatürk'e kötü söz söyleyenler bu topraklar üzerinde yaşıyor maalesef. Hani anlarım, e, yabancı bir ülkenin vatandaşının Atatürk'ü sevmemesine, e, gelip bu ülkede yenilip giden e, ülkelerin çocukları sevmez anlarım. Ama Atatürk'ü bu topraklarda yaşayıp büyüyüp sevmeyenleri anlayamıyorum. Bakın İngiltere'nin e, başbakanı bile geldi. Buradaki görüşmelerini yapmadan önce önce gitti Anıtkabir'i ziyaret etti. Türkiye Devleti'nin, modern Türkiye Devleti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü ziyaret etti. Ne kadar anlamlı aslında. Dünya bizim Atatürk'ümüzün değerini biliyor ama biz en azından bazılarının Atatürk'e ihanet etmelerinin bedelini biz çok ağır ödeyeceğiz. Bunu bir gün e, not edin arkadaşlar. Bir, bu ülkenin hayrına e, olabilecek, bu ülkenin geleceğinin, bekasının korunması için yapılması gerekebilecek her şeyi elinden geldiğince, hatta fazlasıyla bugünleri bile düşünerek yapmış bir lidere hakaret edenleri Rabbime havale ediyorum, ne diyeyim? Çünkü çoğaldılar. Azımsanmayacak kadar sosyal medyada bu troller, özellikle de böyle özel günlerde manipülasyon yaratmak için Atatürk'le ilgili olumsuz, saçma, sapan birçok yayın yapıyorlar. Diyorum ya, Allah'a havale ediyoruz onları da. Karadağ'da ilginç bir olay gerçekleşmiş ki Avrupa'da küçük bir Balkan ülkesi ki hemen hemen Avrupa'da bize artık vize uygulamayan ülke kalmadı. Ne acı değil mi? Dünya lider, liderimiz, dünya e, bizi kıskanıyor diyenler e, Türkiye'yi neredeyse hemen hemen hiçbir ülkenin vize vermiyor olması, bu da gerçekten bizim ülkemizin eksikliği mi diyeyim, ne kültürsüzlüğü mü diyeyim, neyi diyeyim bilmiyorum ama Karadağ'da e, Karadağ Başkanı e, Miloško e, dün Türk bir grubun karıştığı darp ve kavga olayının ardından Türk vatandaşlarının ülkemize vizesiz ziyaret etme hakkını geçici olarak kaldıracağız diyor. Yani orası da vize uygulayacak demek ki. E, laf atma iddiasıyla başlatılan tartışmada üç kişilik Türk grubu bir kişiyi bıçaklamış güya, bilmiyoruz iddialar nedenli doğru. Bıçaklanan kişi hayatını kaybetmiş. Karadağlılar yaşananları protesto etmek için sokaklara dökülmüş. Tepkilerin ardından kırk beş Türk gözaltına alınmış. Birçok Türk işletmesi de yakılmış.
Neler oluyor? Enteresan bir haber. Oyuncular arasındaki bu kutsallık, meslek kutsallığı ile ilgili e, durum büyüyor diye düşünüyorum. E, geçenlerde e, kimdi o? Çiçekti, ne Çiçek'ti? Dilan Çiçek Deniz, oyunculuk kutsal meslek e, demişti, değil demişti. Bu sözler üzerine Burak Sergen de tepki gösterdi. Madem kutsal değilse niye bu sektörden para kazanıyor? Yapmasın bu işi gibi. Yani aslında o kız orada söylemeye çalıştığı şey tam da o değildi. E, Dilan Hanım'ın yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. E, oyunculara kutsallık aidiyet etmek, sonra o oyuncular bir yanlış yaptığında dokunulmazlık kazanıyor. Bununla ilgili gibi minimalde bir açıklaması vardı. Ee, daha kutsal meslekler var, doktorluk gibi, öğretmenlik gibi diye e, söylemleri olmuştu. Hatalı bir e, açıklama biçimi olduğunu düşünüyorum. Aslında özünde farklı bir şey söylemeye çalıştığını düşünüyorum Dilan Hanım'ın. Ama e, bir yanlış anlaşıldı. Taraflarla ilgili e, oyunculuk kutsaldır diyenler var, değildir diyenler var. E, Burak Sergen de e, en sert tepki verenlerden bir tanesi. Ben doktoru, e, öğretmeni oynayabilirim ama onlar benim yaptığım işi yapamaz gibi bir cümlesi oldu. Şimdi şöyle bir ayrım yapmak lazım. Oyunculuk deyince güzelliğiyle, bedensel, fiziksel özellikleriyle oyunculuk yapanlar da var. Bir de gerçekten kılıktan kılığa, karakterden karaktere girip bize onu yaşatacak kadar iyi rol yeteneğine sahip, yaşı olmayan tiyatroda, sinemada çok büyük isimler var. Şimdi onlarla onu karıştırıp bir şarkı söylemek vardır, bir de sana, bir sanatçı vardır, bir şarkıcı vardır. Onun gibi düşünelim. Oyuncu çok, oyunculuk gerçekten aslında kutsal bir meslek. Çünkü hayata ayna tutmak, sanatçı olmak öyle e, kolay bir şey değil. O doğuştan e, Rabbimin bir hediyesi, herkese nasip olmaz. Ama tabii ki bu e, öğretmenlik, doktorluk da e, nasıl diyeyim, ondan aşağı bir meslek tabii ki değil. Tabii ki aslında layıkıyla yapılan her meslek kutsaldır. Yani hiçbir iş önemsiz değildir. Dünyanın sürekliliği için ihtiyaç duyulan her meslek bence kutsaldır. Orada bir ayrıştırmaya da girmemek lazım. Ama oyunculuk, sanatçı daha az olduğu için öğrenilen bir şey değil. Genlerle de ya da Rabbimin bir dokunuşu, hediyesi geçmesi gereken bir şey. O başka bir boyut olduğu için o ayrımı iyi yapmak lazım. Enis Arıkan da demiş ki Burak Sergen'in ben öğretmeni, doktoru oynayabilirim ama onlar benim yaptığım şeyi yapamaz dediği için Sergen de yanlış, Burak Sergen de yanlış anlaşıldı.
E, o sözlerine cevaben şöyle bir şey söylemiş. Bir doktor oyunculuk yapabilir sanki demiş. Ama bir oyuncu açık kalp ameliyatı yapabilir mi emin değilim demiş. E, vallahi bir şey yarıştırmamak lazım. E, her iki tarafında amacının dışında yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Her meslek kutsaldır kardeşim. Hiç ayrım yapmak istemiyorum. Ama sanat başka bir şey tabii ki. O özel bir yetenek. E, beyninin sağ tarafını kullanmak, sol tarafını kullanmak, değil mi? Bir takım özel yeteneklere sahip olmak, e, bazı yönlerden ayrıcalı olmak, ayrıcalıklı olmak o Rabbimin bir hediyesi. Ona da saygı duymak lazım. Ben oyunculuğun kendi naçizane kişisel fikrimi söyleyeyim. Oyunculuk özel bir meslek ve hakikaten kutsal bir iş. Yaşama ayna tutmaktır. Çok önemlidir. Bir film bazen bir insanın hayat hikayesini değiştirebilir. Kökünden. Öyle bir hikaye aktarır ki o hikayede kendini bulur izleyicisi ve onun e, hayatındaki e, gelişiminde çok önemli bir yer alır. Küçümsenmeyecek kadar belki de e, yol göstericisi olur o hikaye. Onun için e, bu gereksiz suni tartışmalara gerek yok. E, ha şimdi mesela oyunculuğun içini de boşalttılar. Çok güzel diye, çok e, güzel vücudu var diye mankenleri alıp oyuncu yapıyorlar. Onlar oyuncu yapılıyor diye oyuncu olmuyorlar. Tabii yetenekli olanları da çıkıyor aralarından ama çok büyük ustalar yok mu? Öyle değil mi? Bir Şener Şen, bir ne bileyim her role girebilen Tarık Akan, Kadir İnanır. Yani dev oyuncularımız var. Dünyada da öyle. Yani hakikaten e, karakterden karaktere girebilen dev oyuncular var. Onları da ayırt etmek gerekir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne dersiniz? Devam edelim. Bakalım bugünün konuşulanları arasında neler var? Bu benim çok aslında girmek istemiyorum. Çünkü yanlış anlaşılıyor. İnsanların farklı görüşleri ola, olabilir. Ama e, Ekrem İmamoğlu'na yapılanın ben çok çok büyük bir adaletsizlik olduğunu düşünüyorum. Casusluk suçlamasıyla tutuklandılar. C H P e, Cumhurbaşkanı adayı, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, e, danışmanı Necati Özkan, Tele bir Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ siyasal casusluk suçlamalarıyla tutuklandılar. Ve Ekrem İmamoğlu'nun da tabii ki bu olaylara şöyle bir cevabı oldu arkadaşlar haliyle, çünkü diyor ki boş verin şu casusluk zırvasını, kendime hakaret sayarım diyor. Ee, benim diyor Roma'yı yakmam daha mantıklı diyor bu, bu iddiaya bakarsanız diyor. Asıl derdinizi söyleyin, sıkıştınız mı diyor. Sözde yolsuzluk dosyanız boş mu kaldı? E tabii İ B B soruşturması ile ilgili bakın bir yol alamadılar. E, ortada bir delil koyamadılar.
Hani beş yüz elli milyar e, çalmıştı iddialarının altını dolduramadılar. Ama ben size söyleyeyim, çok kötü karaya oturdunuz. Bu millet Ekrem İmamoğlu'na da tanıyor, sizi de tanıyor dedi. Ee, birilerini içer, içeri atıp sonradan suç oluşturmaya çalışılıyor imajı çıkıyor buradan. Ya siz bu adamı diploması yok, İ B B soruşturması, İ B B'de yolsuzluk diye içeri attınız. Şimdi casus, oralardan bir şey tutturamayacağınızı anlayınca casusluk deyip adamı içeri attınız. Hapiste tutmaya çalışıyorsunuz. Bu normal mi? Olacak iş mi? Değil. Ee, ve bizim hukuka olan inancımızı da zedeliyor. Maalesef gücü elinde bulunduranların hukuku silah olarak kullanıyor olması da kabul edilebilir bir şey değil. Dilek İmamoğlu bir yılı aşkın süredir devam eden haksızlığı, hukuksuzluğu, adaletsizliği hepiniz görüyorsunuz. Gözlerinizi kapatmayın, kulaklarınızı tıkamayın. Nereye gidiyor bu ülke böyle? Bu çürümüş ve adaletsizlik içinde boğuşu, e, boğulmuş sistemle ülkemiz nereye gidiyor dedi. O da eşine yapılan e, bu suçlamaları bu şekilde ifade ediyor. Haksız mı? Çok haklılar. Gerçekten de üzücü bir durum. Hele Merdan Yanardağ, yani koskoca Tele bir arşivinin daha yani bir, gün, bir günde olur mu bu işler arkadaşlar? Akşamına adamı al, sabahına mahkemeye çıkar, tutukla, e, akşamına Tele birin bütün arşivini sil. Bu uygulamalar normal değil arkadaşlar. Kesinlikle de e, katılmıyorum, kınıyorum. E, geçelim diğer enteresan bilgilere. E, tutmamış diziye dünyanın parasını verdiler. Düşünebiliyor musunuz? E, Ali Eyüboğlu bugün konuşuyordu. Çok enteresan. Barış Arduç bölüm başına üç milyon iki yüz elli bin lira almış ve on bir bölüm, yani tutacağı düşünülmüş herhalde dizi. on bir bölümü de peşin almış. Hesaplayın siz de, kırk milyar mı, kırk milyon mu, çok büyük bir parayı peşin peşin ödemişler. Ee, yazık o peşin istememiş herhalde. iki milyon yedi yüz elli bin almış Hande Erçel de bölüm başına bu diziden. Dizinin akıbeti belli değil. Yayınlanmıyordu. Tekrar yayınlanmaya başladı mı bilmiyorum. Ee, senaristleri değişecekti. Enteresan bir şekilde. Paralar nerelere savruluyor. Tabii ki e, çok değerli bir oyuncu Barış Arduç. Yanlış da anlaşılmasın. Ama bu kadar adı çok geçen Hande Erçel'in daha Hollywood'da da aynısı var. Sharon Stone diyordu ya, erkekler bizden her daim çok para al. Michael Douglas çok büyük bir oyuncu olabilir ama o Sharon Stone'un fenomen olduğu Temel İçgüdü'de ben beş yüz bin dolar aldım, o iki buçuk milyon dolar aldı gibi bir açıklaması vardı. Niyeyse ağzıyla kuş tutsa da bu sektörde kadınlar erkeklerin altında kalıyor ekonomik anlamda. Çok ilginç. E, aylık buna iki bin, iki milyon vermişler, iki milyon yedi yüz elli bin lira. Öbürüne bir de on gün, on bir bölümün de peşin vermişler. Enteresan değil mi arkadaşlar?
Ee, hadi dizilere girmişken de enteresan gelişmeler var. Bakalım bu hafta ne olacak? Uzak Şehir. Orada da ilginç. Sadakat e, dine imana geldi. Hastalanan gelinine çorba götürüyordu. E, bir numara o biliyorsunuz, şu anda o götürüyor ama Kızılcık Şerbeti'ni de tahtından indiren bir dizi geldi. Taşacak bu deniz. Çok da baktım öyle aman aman da bir dizi değil ama bence biraz bu başarı, bu dizinin bu başarısı ee, Kızılcık Şerbeti'nin son derece kötü senaryosundan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Artık o kadar kötüler ki e, izleyici o gün tek Kızılcık Şerbeti'ni izlemeyeyim de neyi izleyeyim dediklerinde bence oraya yönelmişler diye düşünüyorum. Bu hafta çok önemli. Bakalım dizilerde bununla ilgili ne tür gelişmeler olacak? Merak konusu arkadaşlar. Evet, kısaca gündemi sizler için Sevoş'unuz özetledi. Çok detaylarına girmedim. Ee, basının özgür olduğu, kanallara e, kayyumların atanmadığı, gazetecilerin içeri atılmadığı ya da ne bileyim belediye başkanları ile ilgili mücadelenizi sandıkta verin. Sandıkta yenemediklerinizi yargı yoluyla yıpratıp e, onları itibarsızlaştırmaya çalışmanın ben doğru olmadığını düşünüyorum. Bunu yapanlar bir gün ayaklarına dolanacak. Bakın unutmayın bu söylediklerimi. Bunu yapanların bu yaptıkları sistem, bu uyguladıkları bir gün ayaklarına dolaşacak. Etme bulma dünyası bu. Eden ettiğinin bedelini çekeceği günleri beklesin. Öyle değil, öyle kolay değil. Yani ilahi sistemde siz istediğiniz kadar güçlü olun. Gücü veren Rabbim bir gün elinizden de almasını bilir. O yüzden artık Allah'a kaldık her anlamda. Rabbim bu ülkeyi korusun, bizi korusun, doğru olan, iyi olan, adaletli olan kazansın dedikten sonra bugünlük Sevoş'unuzdan bu kadar. Yarının farklı konularıyla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Bu videoyu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Patlatıyorsunuz like'ınızı. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Yarının farklı konularıyla görüşene dek hoşça kalın.